Set otuz ikinin çözümleriyle karşınızdayız sevgili arkadaşlar. İlk sorumuz bu. Burada diyor ki bunun alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir diyor. Şimdi sevgili arkadaşlar mantıklı düşünelim burada. Şimdi burada mesela bunun ikisinin çarpımı A ile B'nin çarpımı sıfırdan küçükmüş. O zaman A artıysa mesela A artıysa B eksi olacak. A artıysa C de eksi olacak. O zaman A artı B ve C eksi. Bu durum olabilir mi? Gayet mümkün arkadaşlar bunun olması. Her durumu sağlıyor. O zaman arkadaşlar A artı ama önünde eksi iki var. O zaman A'ya ne verelim? Artı olacak ya. Buraya bir verelim ki fazla eksi olmasın. Bunun sonucu ne oldu? Eksi iki oldu. Şimdi C ve D, C ve B her ikisi de negatif sayı. O zaman biz B'ye gelip burada eksi biri verelim. C'ye de eksi iki verelim ki dört ile çarpılan daha küçük olsun. Buradan ne geldi? Eksi dört. Buradan ne geldi? Eksi altı. Bunların toplamı da ne eder? Eksi on iki eder. Bu ifadenin alabileceği en büyük değer de bu sayede eksi on iki olmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim aşağıya bakalım. Buradaki soruya. Diyor ki burada x, y eksi x de sıfırdan küçükmüş. Şimdi arkadaşlar y eksi x de eksi x ne oluyor? X'i pozitif yapıyor. O zaman y negatif sayı ve oldukça küçük bir negatif sayı. Yani x'ten daha küçük. Yani y şuralarda bir yerlerde o zaman takılıyor. Şimdi başlayalım. X bölü y. X de negatif negatif pozitif olmaz. Yani negatif olmaz. Pozitif olur arkadaşlar. Geliyoruz x artı y. X artı y nedir arkadaşlar? Kesin negatiftir. X eksi y. Arkadaşlar x daha büyük bir sayı. X'ten y çıkarsa bu pozitif olur. Bunların oranları negatif olacak bunun sonucu. Burada pozitif demiş gitti. X küp. Kesin arkadaşlar x küp negatif olur. Y küp de negatif olur ama y küp daha büyük bir negatif. Yani daha aslında küçük bir negatif olur. Yani daha küçük yani. Daha sayıda mutlak değer olarak daha büyük diyeyim. Önüne eksi aldığı zaman bura ne oldu? Pozitif oldu. Ama o zaman bu pozitif değer oradaki x'in küpünden gelen negatif değeri götürebilecek büyüklükte. O yüzden arkadaşlar bunun üst tarafı kesin pozitif oldu. Y kare zaten pozitif. Ya x var bir de. Arkadaşlar y'nin karesi pozitif hem de yani x'in mutlak değerinden çok daha önde bir pozitif arkadaşlar burası. Öyle düşünebilirsiniz. Yani y kareyi aldığım zaman x'in kendisinden oldukça daha büyük bir pozitif yani e, mutlak değerci. O yüzden burası da kesin pozitif olur. O zaman pozitifin pozitife bölümü sıfırdan büyüktür. Doğru. Cevabımız Ceyhan olur bu durumda diyebiliriz. Şimdi gelelim buraya. üç boyutlu bir Gelelim bu soruya sevgili arkadaşlar. Diyor ki burada koordinat sisteminde üç boyutlu bir koordinat sistemi var. Bir A noktası vermiş. Şimdi arkadaşlar bu A noktası bakın fark ediyorsanız aşağıda kalıyor. Yani Z'nin altında, yani Z'si bunun eksi. Bakın arkadaşlar Y'nin de bu tarafında kalıyor. Bakın burası tam buradaymış. Y'nin bu tarafında kalıyor. Y'si de eksi. X'i de ne oluyor arkadaşlar? X'in de artı tarafında kalıyor. Bakın bu tarafında kalıyor. X'i de artı. Buna göre de ifadesinin en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi arkadaşlar Y de eksi, Z de eksi, X artı. Şimdi ben o zaman üst taraf kesin eksi, alt taraf kesin artı çıkacak. Bunların oranının en büyük değerini bulmaya çalışıyorum. Bunların sonucu ne olur arkadaşlar? Bir kere negatif olacak. E, negatif olarak en büyük bulmak için acaba eksi bir gelebiliyor mu diye düşünürüm ben. Gelebiliyor mu bakalım. X yerine bir, bir verelim. Alt taraf ne oldu? sekiz oldu. Şimdi üst tarafı sekiz yapabilir miyiz? üç ve dörtten çok zor arkadaşlar. O zaman başka bir şey verelim. Şöyle yapalım hatta. sekiz vermeyelim buna. Y yerine eksi dört verelim. Ne oldu burası? Eksi on iki olur.
X yerine, Z yerine de eksi üç verelim. O zaman burası ne olur? Yine eksi on iki olur. Burası ne oldu? Eksi yirmi dört. O zaman x, x yerine de üçü verelim. Burası da yirmi dört olsun. Şöyle gelelim. Buraya da üç verelim. yirmi dört olsun. O zaman eksi yirmi dört bölü yirmi dörtten eksi biri getirebiliyormuşuz. Yani alabileceği en büyük değer zaten eksi olacak ya, eksi bir alabiliyor mu diye bakıyorum. Yani onu sağlamaya çalışıyorum. Ve sağlayabildiğim için zaten alabileceği en büyük değer de bu durumda eksi bir olmuş oluyor. Bu seti bu şekilde bitirdik. Bir sonraki sette görüşmek üzere.